Burası gördüğünüz gibi boşaldı. Yarıya indi. Bu demir kalkacak buradan. Pazartesi inşallah. Burayı da brandalayacağım. Bitecek. Bu çalıları kaldıracağım. Kıracağız. Odun. Şunları fasulye çalısı yaptık. Bu buradan kalkacak. Ön tarafa gelecek. Sehpalar kalkacak. Bakın ne yaptık. Faik abi çalışıyor bir taraftan. Bak böylece kapattık. Buraya da bir kapı yaptık. Gördüğünüz gibi. Özkan abi, Faik abi çalıştılar bugün. Bak böyle kapattık. Çok güzel oldu. Burası barınağımız. Ya. Gördüğünüz gibi gördünüz. Burayı da inşallah yapıyoruz. Temizliyoruz bir taraftan. O tarafta inşaat var biliyorsunuz. Kirazımızda bir var bir var. O kadar güzel kiraz var ki bugün bu sefer maşallah. Yani çok güzel olacak. Neyse toplayıp yollarım artık. Eğer o zamana gelemezsiniz. Dutumuz da öyle, çilekliğimiz de öyle. Her yer çok güzel olacak. Tabii topla topla burayı bitmiyor. Bitmiyor yani. Bitiremedim bir türlü.